Primat nedir ya da primat neye denir? Beraber öğrenelim. Aslında şu anda burayı izleyen, dinleyen sizler de birer primatsınız ya da ne diyelim kuru burunlu primatlarsınız. Primatlar ikiye ayrılır. Kuru ve ıslak burunlu primatlar. Biz insanlar kuru burunlu primatlar sınıfında yer alıyoruz. Evet, bir bakalım primat. Kelime kökeni olarak Latince maymunlar anlamında kullanılır. Maymunlar anlamında kullanılır ama bizler de birer primat olduğumuzu unutmayalım asla. Primatlar veya iri beyinli yüksek memeliler, iri beyinli yani düşünebilen, aklını kullanabilen memeliler anlamına geliyor. Memeliler sınıfının üst takımına ait bir takımdır. Maymun adı kimi zaman bütün primatları kapsarken yalnızca simiyenler içinde kullanılabilir. Primatları inceleyen bilim dalının adı da namı diğer primatolojidir. Primatoloji primatları inceler. Evet, primatlar dediğimiz gibi ıslak burunlu primat ve kuru burunlu primat olmak üzere iki alt gruba ayrılır. Kuru burunlu primatlar insanı da içerir. Yani en iri beyinli, en düşünebilen primat grubu kuru burunlu primatlar insanları da içeriyor. Terim Latince kökenli ve ilk en asil anlamına gelen, evet ilk ve en asil anlamına gelen primas kelimesinden türemiştir. Evet sevgili primatlar, kuru burunlu primatlar, yorumlarınızı bekliyorum. Biliyor muydunuz? Bilmiyorum ama artık öğrendiniz. O halde videomu da beğenmeyi unutmayın.